E, bu acil durumdan sonra bilim kurulumuzu oluşturduk ve bilim kuruluyla beraber bu hastalıkla ilgili nasıl eğer olursa, eğer gelirse ülkemize nasıl bir önlem alınması gerekir, gelmeden nasıl bir önlem alacağız, gelirse ne yapacağız, bunlarla ilgili bütün planlamalarımız ve hazırlığımızı yaptık. Bu bilim kurulu bununla mücadele rehberi esasında bu. Hani e, hastalıkla mücadelenin rehberi. Zaten Dünya Sağlık Örgütü esasında ilanında bunu söylüyor. Hazırlıklı olun ama yayılıp yayılmayacağı konusunda e, bir netlik yok. Çünkü e, lokalize kalıyor genelde Afrika'da bu hastalık. Tabii ki tek tük olacaktır e, başka yerlerde ama endemik dediğimiz salgın şeklinde olma ihtimali bilim insanlarının söylediği kadarıyla ki covid gibi olmayacağını herkes ifade ediyor. Çünkü covid e, temasla değil tamamen solunum yoluyla bulaştığı için çok çabuk bulaşabilen ve yaygın olabilen bir hastalık oldu. Bir de R N A virüsü daha agresif seyreden bir virüs türü. Ama bu hastalıkla ilgili de e, aynı zamanda dünyadaki bütün bilim insanları e, covid gibi bir e, pandemi beklemiyorlar. Pandemi olacağını düşünmüyorlar. Tabii ki